yeni şeyler görmeye her an her gün kucak açar hayat bize gelin yaşayın içimizde neşe i 啊！哎，你下来。我下来了。 Ben senden önce kaptım. Gıdıklanıyorum Yumak. Dur, dur yapma. tamam, al topunu, al. Abla, abla. Kahvaltıya gelmeyecek misin? Geliyorum Mutlu. Aferin sana Yumak. Günaydın. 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 Sende bir değişiklik mi var babacım? Neymiş o? Neymiş? Ee, bir şey yok çocuklar. Babacım. Var. Ee, haklısınız çocuklar. Artık sakalım yok. Baba. Bugün biraz sakalımı kısaltayım dedim. Yanlışlıkla hepsini tıraş ettim. Çok yakışmış hayatım. Üzülecek bir şey yok. Aa. Babacım ne tatlı yanakların varmış senin böyle. Ben de öpeceğim ben de. Oh gerçekten çok tatlıymış. İyi ki kesmişsin sakallarını. <laughs> Madem siz mutlu oldunuz bundan sonra böyle kullanacağım sakalımı. Hadi okul zamanı geliyor. Kahvaltımızı bitirelim. Neşenin karnı tok galiba. Canım pek bir şey istemiyor. Ama neden kızım? Neyin var? Neyi olacak? Mini ile Mani'yi özlüyor. Biz de çok özlüyoruz kızım. Beklemekten başka çaremiz yok. Hem senin bugün tenis maçın yok muydu? <laughs> Aklımdan çıkmış. Hemen hazırlanmam lazım. Önce kahvaltı. <Gülüyor> <Gülüyor> Anneciğim ellerine sağlık. Neşe. iyi misin kızım? Hem de çok iyiyim anneciğim. Bugünkü maçı ben kazanacağım. Ben olmaz yumak dışarı 15 um 0 tenis maçının kazananı belli oldu. Tebrik ederim. Çok iyi oynadın. Teşekkür ederim Neşe. Şimdi olmaz yumak. Hiç keyfim yok. Üzülme ablacığım. Bir dahaki sefere sen yenersin. Hadi eve gidelim. Nasıl geçti bakayım? Daha kötü olamazdı. Tenis de yenildi. Hem de çok büyük bir farkla. Ha? Bu da ne? <laughs> Mini, Neşe, daha önce haber veremediğimiz için üzgünüm. Uzay virüsleri gezegenimizi istila etti. Başta virüs olduklarını anlamadık. Minnacık sevimli şapalatlardı. Meğer şapalatlar misafir değil, uzay virüsleriymiş. <laughs> Habercinin içinde senin için özel bir madalyon var. Madalyonu kullanarak bizimle iletişime geçebilirsin. Etrafındaki hayvanların dilini de anlayabilirsin ve daha birçok özelliğe sahip olabilirsin. Tabii bunu sadece gerekli durumlarda kullanmalısın. Bizim şimdi gitmemiz gerekiyor. Hoşçakal. Sen de geze gelme Beryon'um. Ne? <laughs> Şapalat. Yumaktan uzak dur. <laughs> Git buradan. <laughs> tuşu acaba? <laughs> Yumak seni anlıyorum. Tamam, tamam, sakin ol. Hemen bir şeyler yapacağım. Merhaba Neşe. Yardımınıza ihtiyacım var. <laughs> Şopalot. <laughs> ne yapacağım şimdi? Madalyondaki pembe tuşa bas. <laughs> Özel teknolojiyi kullanabilmen için dönüşmelisin yolu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle. Uçur! virüs kontrol tuşuyla şapalatı küçültmelisin. Sonra da bir cam fanusa kapatmayı unutma. Tamam. Seni uyarıyorum şapalat. Ya gezegenimizi hemen şimdi terk edersin ya da seni bir kavanoza tıkmak zorunda kalırım. <laughs> Sen bilirsin. <laughs> ah. Of. Oh. Saçım da Saçlarımın dağılmasından hiç ama hiç hoşlanmam Yakaladım seni Oo, Abla Teşekkürler benim küçük dostum. Sonra şapolatı kavanozun içine hapsettim. Of beni görmeliydiniz. Tam bir kahraman gibiydim. Oh. Sakar bir kahraman. <gülüyor> <gülüyor> senin kadar değil. <laughs> Göktaşı. <laughs> oh, ellerine sağlık anneciğim. Kahvaltı çok güzel olmuş. Afiyet olsun kızım. Mutlu. Önce kahvaltını bitirmelisin oğlum. Sonra tabletine bakabilirsin. Peki anneciğim. Nereye böyle kızım? Zuzu ile antrenman yapacağım anne. <laughs> Harikasın canım kızım. <laughs> Mini ve Mani'den haber aldığından beri keyfin çok yerinde. Evet anneciğim. Her şey yoluna giriyor. Görüşürüz. <laughs> Afiyet olsun. Aa, nesi var bu radyonun böyle? Ee, çok eski bir alet bu bozulmuştur. Ben şimdi bakarım hayatım. <laughs> la la la, artık bir madalyonum var. <laughs> aa, aa. Bakalım Mini ile Mani ne zaman gelecekmiş? Bir sorayım. Yanlış tuşa mı basıyorum? Sarı olan iletişim düğmesi değil miydi? Aa, olmuyor dün çalışıyordu. Belki de biraz yükseğe çıkmalıyım. Olmuyor. Neşe, ne yapıyorsun orada? Mini ve Mani onlarla istediğim zaman konuşabileyim diye bana bu madalyonu vermişti. Ama şimdi çalışmıyor. Sonra tekrar denersin Neşe. Şimdi biraz çalışalım. Tenis turnuvasına katılabilmek için bir fırsatın daha var Neşe. Unuttun mu yoksa? Hiç unutur muyum Zuzu? O turnuvaya katılmayı çok istiyorum. O zaman hadi çalışalım. Hazır mısın Neşe? Hazırım Zuzu. Hop! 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 Mutlu iyi misin? Abla tenis oynayacak başka yer bulamadınız mı? Ama Mutlu, maçın ortasına pak diye giren sensin. Bu ses de ne böyle? Bir şey oldu galiba. Hadi gidip bakalım. Niye çalışmıyor şimdi bu? Hmm, ne güzel oyun oynuyordum. Neler oluyor böyle? Trafik ışıkları bozulmuş galiba. Ambulans bile gidemiyor. Annelerimize haber verip yardım çağırmalıyız. Haklısın Neşe. Ben de annemlere haber vereceğim. Hadi gidelim. <laughs> Anne! Baba! Son dakika gelen bilgilere göre elektrik kesintilerinin giderek yayıldığı ve uydu bağlantılarının dahi kesildiği görülmektedir. <laughs> um, hiçbir şey anlamıyorum. Neler oluyor böyle? Anne! Tabletim bozuldu. <laughs> Madalyonumu mutlaka kullanmalıyım. Umarım dönüşüm özelliği çalışıyordur. Tak madalyonu boynuna, denkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle. Haberleri gördün mü? Elektrikler kesilmiş. Tüm elektronik cihazlar bozulmuş. Biliyorum Suzu. Mini ve Mani'ye ulaşıp onlardan yardım istemeliyim. <laughs> Beni Zuzu'yla ile birlikte burada bekle Yumak. Birazdan gelirim. Dikkatli ol Neşe. Çalışmıyor. Diğerleri çalışıyor ama sarı tuş çalışmıyor. Biraz daha yükseğe çıkmalıyım. Neşe, beni görüyor musun? Görüyorum beni. Saatlerdir size ulaşmaya çalışıyorum. Bizi çok iyi dinle Neşe. Dünyanın başı büyük bir dertte. Yardımına ihtiyacımız var. <laughs> Neler oluyor? Şapalatlar dünyaya bir gök taşı yolladı. <laughs> gök taşı dünyaya mı çarpacak? Gök taşının dünyaya çarpmasından daha büyük sorunlarımız var Neşe. Bundan daha fena ne olabilir ki? Şapalatlar gök göktaşının içinde şapalatların araştırma robotları var. Dünyaya inmeden tüm iletişim kanallarını bozdular bile. Ve bu robotlar dünyayı keşfederse şapalatların istilasına uğrayabilirsiniz. Peki ben ne yapabilirim ki? Dünyaya doğru yola çıktık. Yardıma geliyoruz. Biz gelene kadar göktaşını yakalamalısın. Ben mi? Uzaya mı çıkacağım yani? Fazla vaktimiz yok Neşe. Madalyonu kullan. Yeşil düğme Göktaş'ı durdurmanı sağlayacak. Uzaya! Göktaş orada. Onu durdurmalıyım. Ne kadar da hızlı. Dünyanın atmosferine gitmek üzere. Bir şeyler yapmalıyım. Boşorduk. <laughs> Durdu. <gülüyor> Robotlar yok. Yok mu? Ama nasıl olur? <laughs> Dünyaya doğru ilerliyorlar. <laughs> Hemen gidip durduralım. <laughs> O da oldu. <laughs> ee, e, merhaba. Ben mutlu. Siz kimsiniz? Topuma ne yaptınız? Kardeşimden uzak durun. teker teker yakalayamayız. Ana robotu bulalım. Onu yakalarsak hepsi devre dışı kalır. Hangisi ana robot peki? Büyük olan. <laughs> Yakaladım. Sakın bırakma Neşe. abla. Mini, Mani, ne zaman geldiniz? Sakin ol Mutlu, her şey yolunda. Şapalatlar araştırma yapması için bu robotları dünyaya yollamış. Ama onları durdurduk. Seni haylaz robot, gezegenimizden ve elimizden uzak dur. Neşe, ambulans hastaneye ulaştı. Her şey bir anda normale döndü. <gülüyor> <gülüyor> Sonunda. Aa, Mini, Mani, neler oldu burada böyle? Sonra beni donduran robotu bir aldım elime. Seni haylaz robot. Gezegenimden de evimden uzak dur dedim. <laughs> Cesur oğlum benim. <laughs> Yeniden dünyaya gelmenize çok sevindim çocuklar. Sizi çok özlemiştik. Biz de sizi çok özledik. Yalnız biz geri dönmeliyiz. Hem de gezegenimiz hala şafalatlardan kurtulmuş değil. Hem robotları ve ağaç da bir an önce dünyadan uzaklaştırmalıyız. Ama hemen dönmeyeceksiniz değil mi? En azından yarınki tenis maçını izleyin. Seni izlemeden döner miyiz hiç neşe? <laughs> <laughs>